Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta ismimi 666 yaparsam neler olabileceğini sizlerle gözleyeceğiz arkadaşlar. Ben bunu eski kanalımda çekmiştim arkadaşlar. Kapanan kanalımda telif yemişti. Çok saçma bir şekilde telif yemişti hatta. Bilmiyorum Supercell neden böyle bir şey yayınlamamı yasakladı bilmiyorum. Neden 600, bu arada 666 rakamını bilmeyen varsa şeytanın rakamı arkadaşlar 666. Zaten Google'a 666 yazdığınızda bir sürü şeytanla ilgili fotoğraflar meydana çıkıyor arkadaşlar. Benim de bayağı ilgimi çekmişti. Ben de videosunu yapmıştım. O videoda çok bir şey gözleyememiştik. Ve zaten video çok uzun sürmeden direkt telif atıldı Supercell tarafından ve kanalında kapatıldı Supercell tarafından arkadaşlar. Bu cidden beni bayağı üzdü ve ben de bunun peşini bırakmam için bu kanalda da bir daha o videoyu çekiyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz direkt ismimizi 666 yaparak başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben bunu direkt ilk başlarına atladım arkadaşlar sizin için, hani sıkılmayın diye. Direkt 666 yazıyoruz arkadaşlar. Tamam tıklıyorum. Ad kabul edilmedi. Abi kabul edilmişti. Yemin ederim kabul edilmişti. Bir dakika şimdi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir kısa bir baskın yedim arkadaşlar. Şimdi 666 kabul edilmiyor. Neden kabul edilmiyor yemin ederim bilmiyorum. Normal başka bir rakam yazsam kabul ediliyor. Dediğim gibi ama o gün kabul edilmiş. Büyük ihtimalle artık yasaklı kelime olarak geçildi arkadaşlar 666. Bir şey yapalım. 606 böyle. İnşallah kabul edilir. Yine kabul edilmedi. Bir dakika. Şey yapacağız arkadaşlar, bir şeye nokta. Bir dakika, nokta koyalım, öyle yapalım. 666 nokta 66 böyle kabul edilir. Aa, edilmedi, bir dakika. Bir tane daha nokta lan, dur, emojileri açtık. Aa bir dakika, kabul edilmiyor. Dur, Rusça'ya geçti klavyem. Ha. Bir dakika abi, bir şey yapmamız lazım. Nokta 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 nokta. Böyle kabul edilir gibi. Dur, sonuna iki tane koyalım. Yok abi, kabul edilmiyor. Bir dakika arkadaşlar, hemen ayarlayacağım ben bir şey. Şeytanın, iblisin şeyini koyalım. İyisini koyalım. 6 yazalım. Bu sefer kabul edilir. Bir dakika. Dur, bir tane şey işaret vardı. Onu bulabilirsem haç işareti gibi bir şey. Çünkü şeytan bir hani Müslüman olmadığı için arkadaşlar. Şu an çok da dini konulara girmek istemiyorum açıkçası. Neyse, iyi yazalım. Büyük ihtimal olmayacak. İyi. Lis yazacağım şimdi. Li 6 i.
Evet, kabul edildi. Arkadaşlar şu an neden onun kabul edilmediğini bilmiyorum. Çok garibime gitti. Vallahi ben şüphelenmeye falan başladım bu oyun ne yapmaya çalışıyor diye. Vallahi arkadaşlar şu an ismim kabul edilmedi. Benim eski kanalımda izleyen varsa biliyordur zaten 666 kabul ediliyordu. Şu an yasaklanmış kelime olarak geçilmiş arkadaşlar. Hemen şu oyunları geçip arkadaşlar normal ana menüde o nasıl bir gariplikler olduğunu sezecek miyiz bakacağız arkadaşlar. Bu arada kenardan da garip bir şeyler görürsek onları da ekran kaydına almış olalım arkadaşlar. Sizin de gözünüzde farklı bir şey çakıyorsa arkadaşlar yorumlarda belirtin ki ben de hemen anlayayım arkadaşlar. Şunları hızlı bir şekilde bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şu takım arkadaşım ölsün. Bir öldürün onu. O kolay ölüyor zaten. Tamam. Ya abi elmasları salın bana. Siz hızlı ölüyorsunuz çünkü. Hızlı bir şekilde bitirdikten sonra arkadaşlar bir bakacağım ya. Vallahi ben şüphelenmeye başladım. Çünkü cidden kullanılıyordu arkadaşlar. Ben size yalan söylemiyorum. O videoda da kullanılıyordu. Şunları, aa bitti. Ne olur dalmayın abi. Ben hallederim onları. Vallahi İnşallah bir gariplik olmaz abi. Çünkü düşünsene değişik değişik olaylar yaşıyoruz falan. Güzel olur da. Ne bileyim abi, garip hissederim ya. Vallahi arkadaşlar hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bir hızlı bir şekilde geçelim. Evet, geldik. Şuraya tıklayalım. Burada bir şey yok. Brawl Pass'e bakalım. Hemen büyük kutumuzu açalım. Karakter çıktı mı çıkmadı. Hemen. Abi bir elde oynamamız gerekmiş. Oynayalım abi. Bir el daha oynayalım. Tamam. Uf, vallahi arkadaşlar terledim de şu an. Hani bir garip hissettim çünkü. Aa, internet sıkıntısı vardı ya. Emoji atalım şöyle. Metan Pro. Türk galiba. Yo, yabancı aynen. Metan Pro yabancı olacak Allah'ım. Ben de çok saçma konuşuyorum arkadaşlar bazenleri. Kusura bakmayın. İnternetim çok kötü. Karşı takımda Rus bir arkadaş var. Bir bakacağız abi, bakalım hadi. Şu an çok bir gariplik yaşayacağımı düşünmüyorum. Çünkü ismimiz tam 666 olmadığını arkadaşlar. Ama abi ya neden kaldırıldı ki? Bu benim cidden moralim bozdu. İnşallah bir şey daha. Çünkü iblis yazdık bir de oraya. İblis bu arada şeytan demek arkadaşlar. Bilmeyenler yoktur diye tahmin ediyorum. Aa, güzel aldık. Hadi bakalım abi. Hadi. Terledim şu an. İnternet de çok kötü. Hava bayağı sıcak lan. Şu an gerildim, hem terledim. Çok kötü oldum lan. Oğlum ben ne oluyor? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar şu an cayır cayır yanıyorum. Bir dakika abi, ben şurada bir yerde saklanalım. Çünkü ben çok terledim. Üstümü çıkaracağım arkadaşlar. Bir dakika, üstümü çıkartmam lazım. Çok kötü terledim abi. Oğlum. Dur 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 dur. Şunları indirelim abi. Dur. Abi salın bir salın bir salın bir salın. İnternette abi bir dakika. Arkadaşlar tişörtümü çıkartıyorum. Çok kötü oldum.
Of. Vallahi bu ne abi, cayır cayır yanıyorum ya. Cehennemdeyim sanki, tövbe yarabbim. Hemen bir paranormal şeylere bağladık da hemen. Ne bileyim abi. Ben çünkü ne bileyim abi vallahi çok kötü garipsedim ben bu 666 kelimesinin neden yasaklandığını. Tam şeytan bir rakam olabilir de bu kanıtlanmış bir şey değil. Vallahi anlamadım. Aa, yıldız oyunculuk. Hadi bakalım şimdi göreceğiz arkadaşlar her şey güzel bir şekilde. Hadi bakalım. Şimdi gelelim, şimdi 666'nın bir kulübüne katılacağım arkadaşlar ben. Dur bir dakika, ne verdi? Hemen yükseltirim madem. O 3 seviye yaptıktan hemen. Yok şimdi girmeyeceğim. 666 kulüp. Ona ne avradını? Bir dakika, kulüpte mi açılmıyor şimdi 666 diye? 666. Abi bir dakika, bu çok saçma. Dur. İblis. Bir sürü kulüp var öyle. Bir sürü dedim, 4 tane kulüp var. Abi 666 diye bir sürü kulüp de vardı ya. Abi çok garip lan. Neden hepsi yasaklandı? Dur. Şöyle yapalım. İblis 666. Abi bir şey diyeyim mi? Garip. Baya garip. Çünkü vardı arkadaşlar öyle kulüp. Allah Allah. Ben baya garipsedim şimdi ya. Bir bakacağız abi. Dur şimdi şeytanla ilgili başka bir şey daha bulmam lazım. Bir bakalım abi, gariplikler var mı? Şöyle bütün karakterleri bir gözden geçirmek istiyorum. Shelly'e bakmıştık zaten. Siz de hızlı bir şekilde yavaşlatarak bakın arkadaşlar. Ben sizin bakmanız için yapıyorum bunu. Hızlı hızlı. Video durdurarak bakabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Valla bir videoda garipseme gördüyseniz arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Valla ben merak ediyorum açıkçası. Benim gözümden kaçan olabiliyor çünkü. Ben çok dikkatli bakmıyorum her tarafa. Şöyle bütün karakterleri gösteriyorum arkadaşlar size. Evet gösterdim. Bir Brawl Pass'e bakalım. Görevler daha 300 kupaya ulaşmalısın falan. Şu anlıkta bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani benim gördüğüm sürece bir sıkıntı yok. Bir şuralara bakalım. Supercell ID. Oraya girmeyelim. <laughs> Oraya girmeyelim. Buralar falan filan. Bir de şey yapacağım abi. Dur. Dili Çince yapacağım. Hadi bakalım. Çünkü öyle bir şey var. Evet arkadaşlar alttaki... Aa, telefon numarası verilmiş. Oo. Bu arada şu an Çin şeyindeyiz. Alttaki yazıyı gördünüz mü arkadaşlar? Baya garip. Baya garip. Bu sonda ne yazıyor bu arada? Bu sonda ne yazıyor abi?
Abi böyle bir şey yoktu. Bir dakika, Türk dilini alacağım. Orada bir şey var mıydı? Bir dakika. Türkçe'ye alalım abi hızlı bir şekilde. Bak alttaki yazı yok arkadaşlar Türkçe'de. Garip, bir dakika. Bakacağım ben, merak ettim. Dükkan. Aa, abi oradaki yazı da gitti. Arkadaşlar Çincesi iyi olan biri lütfen yorumlarda belirtsin. Orada ne yazıyor? Hemen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bilen inşallah bilen birileri çıkar arkadaşlar. Uf, abi neler yaşıyoruz ya. Vallahi garip. Arkadaşlar bu videoda bayağı değişik şeyler yaşadık. Bilmediğimiz şeyler gördük falan. Hani ben bayağı garipsedim açıkçası. Siz de bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyin ve benim gözümden kaçan şeyler varsa yorumlarda da belirtin arkadaşlar. Bugünlük benden video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.